Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Erkek bakımına önem verenler için kişisel bakım cihazları, günlük rutinlerin vazgeçilmez parçalarından biridir. Saç ve sakal bakımı, düzenli yapıldığında hem görünüş hem de özgüven açısından büyük fark yaratır. Bu kapsamda BİM, bir Kasım Cuma günü avantajlı fiyatıyla dikkat çeken Range Erkek Bakım Saç Sakal Kesme Düzeltme Makinesini satışa sunuyor. Ürünün fiyatı iki yüz doksan dokuz T L olarak belirlenmiş olup, alışveriş tutarını peşin fiyatına altı taksitle ödeme imkanı da sağlanmaktadır. Range Erkek Bakım Saç Sakal Kesme Düzeltme Makinesi, erkek bakımında ihtiyaç duyulan tüm özellikleri bir araya getiriyor. Profesyonel bıçakları, yüksek hızlı motoru ve güçlü li-ion bataryası sayesinde hem kesim kalitesi hem de kullanım süresi açısından etkileyici bir performans sunuyor. Makine, bir nokta beş saatlik kısa bir şarj süresi sonunda tam dolu bataryayla doksan dakika kesintisiz çalışabiliyor. Kablolu veya kablosuz kullanım seçeneği sunması, kullanıcıya hareket özgürlüğü sağlarken saç ve sakal kesme tarakları da kişisel stil oluşturmak isteyenler için pratik çözümler sunuyor. Üzerinde bulunan şarj göstergesi ise batarya durumunu kolayca takip etmeye olanak tanıyarak kesintisiz bir kullanım deneyimi sağlıyor. Bu özellikleriyle makine, hem evde hem de dış mekanlarda rahatlıkla kullanılabilecek işlevsel bir kişisel bakım ürünü olarak öne çıkıyor. Range Erkek Bakım Saç Sakal Kesme Düzeltme Makinesi hakkında kullanıcıların yorumları genellikle olumlu yönde. Kullanıcılar, özellikle ürünün uygun fiyatına rağmen kaliteli bir kesim sunmasını ve profesyonel bıçaklarının performansını övüyor. Şarj süresinin kısa olması ve tam dolu bataryayla doksan dakika kesintisiz çalışabilmesi de kullanıcılar tarafından beğenilen özellikler arasında. Kablosuz kullanımı sayesinde ev dışında da rahatça kullanılabilen cihaz, hareket özgürlüğü sağladığı için sıklıkla tercih ediliyor. Bazı kullanıcılar ise, yüksek hızlı motorun kesim süresini kısaltmasından ve cildi tahriş etmemesinden oldukça memnun. Saç ve sakal kesme taraklarının farklı uzunluk seçenekleri sunması, kişisel stil oluşturmada kullanıcılara esneklik sağlıyor. iki yıl garanti sunulması da kullanıcılar için ek bir güvence oluşturarak ürüne ürüne olan ilgiyi artırıyor.